Herkese merhaba, ben Mert Can Orhan. Bu videoda sizlerle birlikte kullanmaktan en keyif aldığım oyuncu bilgisayarlarından biri olan Asus R O G Strix Scar on yedi inceleme videosuyla karşınızdayım. Bu bilgisayarı yaklaşık on on beş gündür kullanıyorum ve on on beş günlük deneyimimi sizlere aktarabilmek için şu anda kamera karşısındayım. O zaman ben lafı daha fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu bilgisayarın tasarım detaylarından başlamak istiyorum. Çünkü Asus R O G'un zaten kendine ait bir tasarım dili var. Bu tasarım dili yine bu modelde de korunmaya devam edilmiş. Aynı zamanda üstüne bir şeyler konulmuş. Burada ben çok yenilikçi fikirler gördüm. Örnek vermek gerekirse bilgisayarın klavye tarafında kasanın bir kısmı böyle kapalı, güzel bir doku, mat bir dokuyla kaplanmış. Diğer kısmında ise transparan bir yapı görüyoruz. Bu transparan yapı sayesinde de bilgisayarın içini görebiliyoruz. Tabi burada içini görebiliyoruz derken hani işlemciyi ve RAM'i görmekten bahsetmiyorum. Ama burada yine birçok böyle içindeki metal parçayı görebiliyoruz. Bu da bilgisayara ayrı bir şıklık katıyor açıkçası. Bunun yanı sıra bilgisayarda R O G detayına çok fazla yer verilmiş. İşte ön tarafında R O G Strix yazıyor. Arka tarafta ışıklı bir R O G yazısı var. Genel olarak tasarımını ve tasarım dilini yorumladığımda gerçekten hoş bir tasarıma sahip olduğunu ve hani diğer oyuncu bilgisayarlarından kendini çok güzel bir şekilde ayrıştırdığını söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bilgisayarda oyuncuların olmazsa olmazı R G B aydınlatma da mevcut tabii ki de. Zaten şimdi şöyle göstereyim. Bilgisayar ışıl ışıl ve bu R G B aydınlatmayı istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Burada Asus'un Armoury Crate yazılımını kullanabilirsiniz. Bu sayede R G B aydınlatmalarını ayarlayabilirsiniz. Burada sadece ön tarafta yok, arka tarafta aynı zamanda R O G logosunun üstünde de bir R G B aydınlatma var. Onu da ayarlayabiliyorsunuz yine klavye ile birlikte. Ve bu bilgisayarın hani R G B aydınlatması gayet başarılı. Özellikle şu alttaki R G B aydınlatmayı ben çok beğendim. Hani geceleri çok güzel bir masa lambası bile olabiliyor bu bilgisayar bazen. Gerçekten hoş duruyor karanlıkta. Sanki böyle uçan bir kasa varmış izlenimi yaratabiliyor. R G B aydınlatmaların konumu gayet güzel ve gayet güzel bir şekilde modlarını, profillerini ayarlayabiliyorsunuz Armoury Crate yazılımı ile birlikte. Bunun yanı sıra yenilikçi özellikler dedim ya tasarım tarafında. Bir diğer yenilikçi detay da şu ki bilgisayarın sol üst tarafında bulunan şu kısmı çıkartıp buraya farklı bir parça takabiliyorsunuz. Bu bilgisayarı fiziksel olarak özelleştirmenize imkan sağlıyor. Kutu içeriğinden üzerindekiyle birlikte, bilgisayarın üstündekiyle birlikte toplamda üç farklı parça çıkıyor. Bu parçalardan herhangi birini kullanabiliyorsunuz orada. İsterseniz Asus'un sitesinde üç D yazıcıyla basabileceğiniz bazı baskı dosyaları var. Yine bu parçayı üç D yazıcı yardımıyla basabiliyorsunuz istediğiniz şekilde. İstediğiniz gibi şekil verebiliyorsunuz ona ve öyle de kullanabiliyorsunuz. Asus bu tarafta gerçekten yenilikçi ve benim sektöre yön verebileceğini düşündüğüm bir hamle yapmış. Gayet benim hoşuma gitti bu detay. Aynı zamanda Asus'un R O G serisinde yıllar önce kullanmaya başladığı ve gün geçtikçe daha da geliştirdiği şu anahtar olayı yine bu modelde de devam ediyor.
Bu anahtar ne diye soracak olursanız bu fiziksel bir anahtar aslında ve bilgisayarın klavyesinin sağ tarafında bulunuyor. Aslında bu anahtar sizin bir kimliğiniz oluyor. Bunun içerisinde sizin bir profiliniz kaydediliyor ve bu bilgisayarı herhangi bir şekilde işte bu bilgisayardan çıkardığınızda bilgisayardaki oturumu tamamen kapatacak bir şekilde, uyku moduna alacak bir şekilde ya da tüm pencereleri kapatabilecek bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda bu anahtara bir de profil atayabiliyorsunuz. Yani bu sizin bu bilgisayardaki kimliğiniz oluyor aslında. Bu da yine Asus'un bence güzel yenilikçi hamlelerinden bir tanesi. Ee, yıllar geçtikçe daha da geliştiğini düşünerek önümüzdeki sene daha da iyi bir performans bekliyorum bu anahtardan. Bakalım önümüzdeki yıllarda bu anahtarla birlikte neler yapabilir hale geleceğiz. Açıkçası merak konusu. Tasarım konusunu bitirmeden şundan da bahsetmek istiyorum. Bu yüksek performanslı ve güçlü bir donanıma sahip bilgisayar olduğu için aslında ağırlık olarak bir Asus'un ZenBook serisiyle karşılaştırıldığında tabii ki de biraz daha ağır. Ama yine bu segmente baktığımızda özellikle R T X üç bin seksen Ti ekran kartlı bir bilgisayardan bahsediyoruz. Ağırlık olarak da üç kilograma yakın. Yanlış hatırlamıyorsam iki kilogram dokuz yüz gram gibi bir ağırlığı vardı. Gayet ideal bir ağırlık bu, bu seviyedeki donanıma göre. Aynı zamanda boyutları da yine on yedi inç bir ekrana göre gayet ideal olabilecek vaziyette. on yedi inç ekranı sayesinde aslında dolayısıyla kasa da büyümüş oluyor ve büyük kasanın getirmiş olduğu avantajla birlikte bu klavyeyi numerik tuşlarla birlikte kullanabiliyorsunuz. Normalde hani on üç inç modellerde ya da bazı on beş inç modellerde görüyoruz ya, numerik tuşlara yer verilmez ama bu bilgisayarda öyle bir şey söz konusu değil. Tamamıyla bir klavye deneyimi yaşayabiliyorsunuz ve klavyesinin genel performansından bahsedecek olursam yazı yazarken ya da oyun oynarken gerçekten güzel bir deneyim sundu. Sadece oyunculara yönelik değil, aynı zamanda yazı yazarken de konforlu bir deneyim sunuyor. Tuşların tepkimesi, basma hissiyatı ve e, genel konforu gayet iyiydi. Touchpad'e baktığımızda ise burada yine on yedi inçe göre gayet ideal boyutta olan bir touchpad karşılıyor bizlere. Bu touchpad'de de çoklu parmak işlevleri gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor ve gündelik işlerinizi çok rahat bir şekilde halledebiliyorsunuz. Tabi bu touchpad'le birlikte bir oyun oynamayı düşünmeyin. Ancak gündelik işleriniz dediğim gibi internette gezinme, video izleme, YouTube'da dolaşma gibi işlerinizi yaparken size iyi bir deneyim sunuyor bu touchpad. Bunun yanı sıra geçelim artık ekran tarafına. on yedi inç boyutunda ve iki K çözünürlüğe sahip. Bu ekranı Full H D çözünürlüğünde kullanırsanız size üç yüz altmış hertz yenileme hızı sunuyor. iki K çözünürlükte ise bu yenileme hızı iki yüz kırk hertz şeklinde. Tabi normal standart bir ekran altmış hertz olduğunu düşündüğümüzde iki yüz kırk hertz de fazlasıyla yeterli gelecektir oyuncular için. Özellikle F P S oyuncular için ben yeterli geleceğini düşünüyorum. Tabi biraz daha fazlasını isteyenler bu tarafta bu ekranı Full H D çözünürlükte kullanabilirler. O zaman da bu yenileme hızı üç yüz altmış hertz'e çıkıyor ve üç yüz altmış hertz de gerçekten Bir oyuncu için muazzam e, deneyim sunacaktır. Özellikle F P S oyuncuların bence çok hoşuna gidecektir bu özellik. Zaten R T X üç bin seksen Ti ile bir bilgisayar olduğu için neredeyse çoğu oyunda böyle yüksek F P S'lerde oynayacağınız için gerçek akıcı oyun deneyimini bu ekranla birlikte yaşayabilirsiniz. Sıra renk doğruluğuna baktığımızda ben bunu hani kendim de böyle video kurgularken vesaire test etmeye çalıştım elimden geldiğince ve gerçekten gerçeğe yakın renkler veriyor. Yani ben bu bilgisayarla profesyonel işlerimi de rahatlıkla yapabilirim bu bilgisayarın ekranıyla. Farklı harici bir ekrana ihtiyaç duymuyorum. Yine dizi film izlerken de Dolby Vision özelliği sayesinde özellikle H D R filmleri çok keyifli bir şekilde izleyebiliyorsunuz bu ekranda. Ekran konusunda da bu bilgisayar benden tam not aldı. Dizi film demişken bu bilgisayardaki hoparlör de çok değerli. Çünkü bu bilgisayarda güzel bir stereo hoparlörlere yer verilmiş. Bu hoparlörler Dolby Atmos ses desteğiyle birlikte çalışıyor. Bu ses teknolojisi sayesinde de yine dizi film izlerken gayet iyi bir şekilde iyi bir deneyim sunabiliyor sizlere. Ve ben bu bilgisayarı kullanarak işte bu odada müzik de dinledim, film de izledim, dizi de izledim ve herhangi bir şekilde ses yüksekliği konusunda da ses kalitesi konusunda da herhangi bir sıkıntım olmadı. Yine oyunlarda da size güzel profesyonel bir kulaklık aratmayacak seviyede bir ses sağlıyor. Bu tarafta da içiniz rahat olsun. Hoparlör tarafında da sizi rahatlıkla tatmin edecektir. Tasarım ve ekran özelliklerinin ardından ben bu bilgisayarda asıl bomba olan konuya gelmek istiyorum: donanım. Çünkü bu bilgisayar aslında videonun başından beri söylüyorum, yüksek performansa sahip ve güçlü bir donanıma sahip. Ve size şöyle söyleyeyim, bu bilgisayarın kalbinde Intel'in on ikinci nesil i dokuz on iki bin dokuz yüz H serisi işlemcisi yer alıyor. Bu işlemci zaten şu anda bir laptop modelinde kullanılabilecek en güçlü işlemcilerden bir tanesi. Bu konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Bunun yanı sıra bu işlemcinin yanında oyuncular için tabii ki de R T X üç bin seksen Ti ekran kartı bulunuyor. Bu sadece oyuncular için değil, aynı zamanda benim gibi profesyoneller için de gerçekten muazzam bir ekran kartı. Sadece oyunlarda yüksek performans alıyor olarak düşünmeyin. Video kurgu programlarında da diğer programlarda da yüksek performanslar alabiliyorsunuz. Bunun yanı sıra bellek tarafına baktığımızda da bu bilgisayarda toplamda otuz iki gigabayt olmak üzere iki adet on altı gigabayt D D R beş RAM'e yer veriliyor. Bu D D R beş RAM'ler dört bin sekiz yüz megahertz hızında çalışıyor ve şu anda baktığımızda hani birçok bilgisayar D D R dört kullanıyor. Böyle bir bilgisayarda D D R beşe yer verilmesi günlük kullanımınızı çok pozitif bir yönde etkiliyor. S S D tarafına baktığımızda da bu bilgisayarda iki terabaytlık bir S S D bulunuyor. Bu S S D'nin de zaten şu anda yazma ve okuma hızlarını ekranda görüyor olmalısınız. Muadillerine göre, hatta birçok bilgisayar modeline göre gerçekten üst düzey bir performans sunuyor S S D'si de. Bilgisayar açarken de uygulamaları açarken de bu S S D'nin hızını çok bariz bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu donanımla birlikte neler yapabiliriz konusuna. Aslında bu biraz komik oldu, evet, çünkü bu oyuncu bilgisayarı olduğu için çok iyi oyunlar oynayabiliriz. Evet, bu konuda hemfikir olduğumuzu düşünüyorum ama bence fazlası da var. Evet, oyun oynarken özellikle ben Forza Horizon beşi oynarken çok keyif aldım. Yüksek grafiklerde oynuyordum hem de ve gerçekten akıcıydı oyun.
Ama aslında bu kadarla da kalmıyor bu bilgisayar. Özellikle dört K ProRes videolar gibi böyle ağır işler yapıyorsanız, video prodüksiyon tarafı için konuşuyorum, dört K ya da altı K ProRes videolar işlemeniz gerekiyordur. Bu bilgisayarda çok rahat bir şekilde düzenleyebiliyorsunuz bunları. Ben de dört K çözünürlüğünde ProRes olarak çektiğim videoları test etmek için bu bilgisayarda işlemeye çalıştım ve gayet iyi bir performans sundu ve e, açıkçası video tarafında bu benim elimdeki videoları işliyorsa eminim ki işleyemeyeceğiniz herhangi bir video yoktur bunda. Premiere Pro'da timeline üzerinde çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda ön izleme ekranında neredeyse donmadan çok akıcı bir şekilde full görüntü ayarlarında size güncel görüntüyü anlık olarak gösterebiliyor. Bunun yanı sıra ben o alanda uzman olmadığım için bir şey diyemiyorum ama R T X üç bin seksen Ti ve i dokuz birleşince özellikle üç D programlarında da yine iyi bir performans verecektir. İşte mimarlık yapıyorsanız, endüstriyel tasarım yapıyorsanız, genel olarak işiniz böyle üç D ürünlerle alakalıysa bu bilgisayar hem işlemci tarafında hem de ekran kartı tarafında size istediğinizi verecektir, emin olabilirsiniz. Hatta hani profesyonellik olarak düşündüğümüzde en profesyonel işlerinizi bu bilgisayarda yapabilirsiniz. Tabii profesyonel olarak kullandığınız bu bilgisayarda tüm işlerinizi, tüm projelerinizi bitirdikten sonra bu oyunların tadını çıkarmanın keyfi de ayrı oluyor. Hani böyle güzel bir video var elimde, onu bitirmişim, renderını almışım çok güzel bir şekilde, exportumu alıp internete yüklemişim ve daha sonrasında tüm böyle sırtımdaki yükü hafifletip Forza Horizon beş ya da Flight Simulator oynadığımda üç bin seksen Ti ile birlikte gerçekten tarif edilemez bir mutluluk yaşıyorum. Hani bunu şu anda kamera karşısında anlatamam o derece. Bunun yanı sıra bu bilgisayarda M U X Switch adlı bir teknoloji kullanılıyor. Bu teknoloji sayesinde de size şöyle söyleyeyim. Normalde bu bilgisayarda iki farklı grafik birimi var. Bunlardan bir tanesi dahili grafik birimi, diğeri ise harici grafik birimi. Harici grafik birimi olarak bu tarafta bu bilgisayar R T X üç bin seksen Ti'yi kullanıyor ve eğer ki siz yüksek performans gerektiren bir işlem yapıyorsanız bu bilgisayarla birlikte burada R T X üç bin seksen Ti devreye giriyor. Normalde diğer bilgisayarlarda da M U X Switch teknolojisini kullanmayan diğer bilgisayarlarda da işlemciyle birlikte gelen dahili grafik birimi çalışmaya devam eder. Ancak bu bilgisayarda öyle bir şey söz konusu değil. Dahili grafik birimi tamamen aradan çekiliyor, tamamen etkisiz bir hale geliyor ve sadece harici grafik birimi çalışıyor. Bu hem bilgisayarın grafik performansını arttırıyor hem de güç verimliliği konusunda size bir avantaj sunuyor. Böylece bilgisayar güç verimliliği konusunda daha da tasarruflu bir hale geliyor. Artık geçelim bilgisayarın soğutma olayına. Çünkü Asus bu bilgisayarında her R O G serisinde olduğu gibi yine çok önem vermiş. E, soğutma tarafında şunu söyleyeyim. Birçok farklı teknoloji kullanılıyor burada. Teknolojilerinden bir tanesi mesela tam olarak şunu sağlıyor. C P U ve G P U'yu yüksek frekansta çalıştırırken, yani örnek veriyorum bir oyun oynarken bu tarafta en yüksek frekanslarda çalıştırırsınız C P U ve G P U'yu.
Bu fan ise bu frekansa rağmen bu bilgisayarı soğutmayı başarıyor. Yani böylece frekansı siz ne kadar yüksek tutarsanız tutun, fan da ona göre dengelenerek, ona göre hızını arttırarak bu frekansta oluşacak ısının önüne geçmeyi başarıyor. Böylece bilgisayarın performansı stabil kalabiliyor. Bunun yanı sıra aynı zamanda sessizliği için de özel bir teknoloji var. Bu tarafta fan, evet böyle çok ısındığında bilgisayar bir fan sesi hissedebiliyorsunuz ama bu fan sesi gerçekten olabildiğince minimalize edilmiş bir fan sesi. Yani neredeyse yok diyebilirim. Örnek veriyorum, bir kütüphanede çalışırken hani oyuncu bilgisayarlarında bu çok fazla oluyordur. Sessiz bir ortamda birden bir fan çalışır ve herkes o fan sesini duyar. Ancak bu bilgisayarda öyle bir durum söz konusu değil. Çevrenize rahatsızlık verecek düzeyde bir fan sesi e, duyulmuyor. Ama tabii siz çok e, minimal bir şekilde de olsa bu fan sesini duyabiliyorsunuz. Ama bu yüksek performanslı oyunlarda ve programlarda geçerli. Yani böyle gündelik işlerinizi yaparken bu bilgisayarda herhangi bir şekilde bir fan sesi duymuyorsunuz. Ve burada dört farklı fan çıkışına yer veriliyor. dört farklı fan çıkışı sayesinde de bilgisayar çok iyi bir şekilde soğutuluyor. Bunun için de zaten fanın bu bilgisayarı soğutması ve hava çıkışını iyi bir şekilde sağlaması için de mühendisler bu tasarımı özel olarak geliştirilmiş. Bu sayede bilgisayar çok daha iyi bir şekilde hava çıkışını sağlayabiliyor. Soğutma tarafında aslında olay fanla da bitmiyor. Aynı zamanda bu bilgisayardaki işlemcinin üzerinde sıvı metal termal bir bileşiğe yer veriliyor. Bu bileşik sayesinde işlemci daha kolay bir şekilde soğutuluyor. Bu da bu bilgisayarı soğutma noktasında özel kılan noktalardan bir tanesi. Somut olarak baktığımızda evet bu kadar teknoloji kullanılıyor ama peki deneyim olarak bize ne sunuyor diye sorduğunuzda şunu söyleyeyim. Oyun oynarken ellerimizi buraya koyarız ya, şu kısma koyarız ya. Bu klavyenin altındaki kısımda herhangi bir ısınma olmuyor zaten. Yine klavyede de aynı şekilde, yani tüm ısı bilgisayarın üst tarafında konumlandırılıyor ve böylece size gündelik kullanımınızda da oyun oynarken de yüksek güç gerektiren işlerinizi yaparken de rahatsızlık vermeyecek bir ısı oluşuyor bu bilgisayarda. Çünkü bu ısı zaten bilgisayarın yukarısında toplanmış oluyor ve size rahatsızlık vermiyor. E zaten hani gerektiği durumda bilgisayar kendisini soğutmayı da çok iyi bir şekilde başarıyor. Bilgisayarın bağlantı özelliklerine baktığımızda ise fiziksel bağlantı özelliklerinde bilgisayarın arka tarafında bir adet Thunderbolt girişi, bir adet normal Type C girişi, bir adet Ethernet portu ve H D M I portu bulunuyor. Bunun yanı sıra güç girişi de bilgisayarın arka tarafında bulunuyor. Özellikle H D M I güç girişi ve Ethernet portunun arka tarafta bulunması iyi olmuş. Böylelikle bu kablolar masanızda kalabalık gözükmüyor. Benim için de iyi oluyor açıkçası. Bilgisayarın sol tarafında ise iki adet geleneksel U S B ve kulaklık ya da mikrofon takabileceğiniz bir jack girişi mevcut. Bilgisayarın sağ tarafında ise herhangi bir giriş çıkışa yer verilmiyor. Bu giriş çıkışlara baktığımızda da genel olarak bir oyuncu için bence gayet yeterli. Birçok kullanıcı için de fazlasıyla yeterli gelecektir. Benim tek eksik olarak gördüğüm konu şu: bir S D kart okuyucu. Bu bilgisayarda bir de S D kart okuyucu olsaydı gerçekten tadından yenmezdi.
Diğer bağlantı özelliklerine de değinmek istiyorum çünkü çok önemli bir detay var. Bu bilgisayarda Wi-Fi altı E kablosuz bağlantı teknolojisi kullanılıyor. Wi-Fi altı E şu anda mevcutta kullanabileceğiniz en iyi Wi-Fi teknolojilerinden bir tanesi ve çekim gücü olarak da bağlantı hızı olarak da gerçekten iyi bir deneyim sunuyor. Yine Wi-Fi altı E teknolojisi bu bilgisayarda da mevcut. Şimdi bu bilgisayarı bu kadar kullandık ettik vesaire iyi de sonuçta taşınabilir bir bilgisayar ve pil ömrü bence birçok kullanıcı için önemlidir. Açıkçası benim için önemli. Ve bu bilgisayarın pil ömrüne baktığımızda kağıt üstünde on saatlik bir video izleme süresi sunuyor bizlere. Ee, tabii kağıt üstündeki değerlere çok inanmadım. Biraz kendim de test etmek istedim bunu. Ve bilgisayarı tam dolu bir şekilde prizden çıkardım. Gündelik işlerimi yapmaya başladım. Bu tarafta işte not aldım, sosyal medyada dolaştım, YouTube'da birkaç tane video izledim vesaire derken zaten bataryası bitti. Yani yaklaşık e, aşağı yukarı ben kaç altı yedi saat civarında e, bu gündelik işlerimi hallettim. Tabi burada ekran parlaklığım fulldeydi mesela. İşte e, klavye aydınlatmam açıktı. Bu tür detayları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Ama yine de bir oyuncu bilgisayarı için altı yedi saatlik süre gerçekten ideal gündelik işler için. Profesyonel uygulamalara çok geçiş yapmadım bataryadayken. Çünkü batarya modunda kullanırken bilgisayarı prize takılı değilken ekran kartını ve işlemciyi tam verimli bir şekilde kullanamıyorsunuz. Bu da bilgisayarda performans düşmelerine sebep oluyor. Yani oyun oynayacaksanız ya da profesyonel işlerinizi yapacaksanız bu bilgisayarı prize takmalısınız. Priz demişken şarj aleti bu bilgisayarın biraz büyük ama büyük olmasının bir sebebi var. Çünkü bu bilgisayarın şarj aleti iki yüz seksen watt güce sahip. iki yüz seksen watt güce sahip olduğu için de çok kısa sürede hızlıca şarj olabiliyor. Bu da bu bilgisayarın pil tarafındaki avantajlarından bir tanesi. Evet, son olarak şundan bahsetmek istiyorum. Cihazda gelen yazılımlar ile birlikte cihazı nispeten özelleştirebiliyorsunuz. Zaten klavyedeki R G B aydınlatmanın yazılımla birlikte özelleştirilebildiğini söylemiştim. Bunun yanı sıra tuş kombinasyonunu da ayarlayabiliyorsunuz. Bu yazılımların asıl özel tarafı ise şu: bu bilgisayarın performansını izleyebiliyorsunuz bu yazılımlar sayesinde. Bunun yanı sıra performans modunuzu da ayarlayabiliyorsunuz. Burada üç farklı mod bulunuyor. Sessiz, performans ve turbo modu. Bu modlar arasında geçiş yaparak hem cihazın performansını arttırabiliyorsunuz hem de fan sesini istediğiniz gibi ortama uygun bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Evet, genel olarak Asus'un en güçlü bilgisayarlarından biri olan Asus R O G Strix Scar on yedi ile birlikte yaşadığım deneyimler ve bilgisayarın sunmuş olduğu özellikler bu şekildeydi. Benim genel olarak dediğim gibi memnun kaldığım bir bilgisayar oldu. Kullanmaktan keyif aldım bu bilgisayarı. Hatta geri yollamayı da çok istemiyorum açıkçası. Her zaman elimin altında böyle bir güçlü bir bilgisayar olmasını isterim. Durum bu şekilde. Yine sizin de aklınıza takılan ekstra bir soru olursa lütfen yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.